Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, BIST 100 tarafında yükseliş %3'ü geçmiş durumda. VİOP tarafında 15.536 puandayız. %3.55'lik bir yükseliş var. BIST 100 tarafında 13.825 puanda %3.1'lik bir yükseliş var. Gerçekten iyi gidiyoruz. Allah nazarlardan korusun diyelim. Şöyle baktığımızda peki bugünün genelinde kim alıyor? Tabii yine Bankof hareketini yaptı. Tera'nın 1.7 milyarlık alımı var. Bankof'un 1.6 milyar. TEB'in 623 milyon, Akbank'ın 512 milyon, Ünlü'nün 356 milyonluk alımları var. Satan kim? İş Bankası 1.6 milyar satmış. Yapı Kredi 1.1 milyar. Garanti 544 milyon, Yatırım Finansman 454 milyon satışlarıyla bugün ön plana çıkmış. Ve gelelim biz asıl konumuza. 3 ay mühendislik. Tavanda 33.2 milyon lot var. Şimdi toplam dolaşımdaki lotlar yani ilk günden itibaren, bugün 6. gün, ilk günden itibaren %20'yi geçti arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bugün de şu ana kadar 5 milyon 254 bin lot satıldı. 167 milyon TL yapar. Sabah tavanda 40 milyon üzerinde açtık ama yavaş yavaş düşe düşe şu anda 32.2 milyona geldik. Hepsi mi satıldı? Hayır, bir kısmı iptal oldu, bir kısmı satıldı. Bakalım alanda oldukça var. Deniz bugün 1,5 milyonluk lot aldı. Colendi 594 milyon, A1 Kapital 500 milyon, Tacirler 424 milyon, Filip de 254 milyon lot aldı. Peki kim satıyor? Benim bireysel yatırımcım satıyor. Araya bir Kuveyt Türk girmiş. Orada Kuveyt Türk üzerinden kurumsal fonlar olabilir bu. Vakıfın 650 bin lot satışı var. Ziraat'ın 620 bin lot satışı. Kuveyt'in 400 bin lot satışı. İş Bankası'nın 354 bin lotluk satışı. Info'nun 350 bin lotluk satışı. Garantinin 307 bin lotluk satışları söz konusu 3 ay mühendislik tarafında. Karanlık Oda bugün çok önemli olacak 3 ay mühendislik tarafında. Onu da izleyeceğiz. Şimdi Z Gayrimenkul bugün gerçekten akıl yakan, beyin yakan hareketler yaptı. Yani şurada hisse bir 24'e gidiyor, geri 22'ye iniyor. Yani gerçekten inanılmaz hareketler yaptık bugün. Hatta birazcık daha geri alayım. Bakın şuradaki hareketlere bakın. Dalga boyları o kadar çok yüksek ki. İşlem hacmi de yüksekti aslında burada. 2 milyar 100 milyon işlem hacmi var. 93 milyon lot satıldı. Zaten 84 milyon lot var dolaşımda. 1 milyon lot alıcılı, 3 milyon lot da satıcılı. Alan İş Bankası 1.9 milyon almış. Vakıf 1 milyon 350 bin lot almış. Info 858 bin lot almış. Satan da Bulls 5.2 milyon satmış. Marbaş 1.4 milyon. Bankof 1.1 milyon. Deniz 439 bin lot satmış. Formüle bakalım, %2 geride, 512 bin lot alıcılı, 2 milyon lot satıcılı. Bankof 1 milyon lot alırken satan kurum burada Akbank 430 bin lot satmış. Meysu %8 ekside, 2 milyon lot alıcılı, 9 milyon lot satıcılı. Deniz 1 milyon lot almış. İş Bankası 960 bin lot almış. Satan Garanti 1 milyon lotu satmış Meysu gıda tarafında. Ark Biyoenerji Evet, 385 bin lot alıcılı, 2 milyon lotta satıcılı. Marbaş 174 bin lot almış. Osmanlı 174 bin lot almış. Satan Bankof 624 bin lot satmış. Z Gayrimenkul halka arz fiyatının üzerine çıktı sonunda. 22.8 milyon lot alıcılı, 2 milyon lot da satıcılı. Alan Bankof 3.7 milyon almış. Garanti 1.2 milyon, A1 400 bin lot almış. Satan kim peki burada? Satanlara bakalım. İntegral satmış 3,5 milyon lot. Tacirler 860 bin lot. Ziraat 775 bin lot satmış. Pahole bakalım. 170 milyon lot alıcılı, 180 milyon lot da satıcılı. QNB 25 milyon lot alırken Deniz'de 32,5 milyon lot satmış burada. Vakfa'ya bir bakalım. Vakfa'da 2.1 milyon alıcılı, 8.1 milyon satıcılı. Yatırım finansman 820 bin lot almış. A1 Kapital 2 milyon 650 bin lot satmış. Eco Green 590 bin lot alıcılı, 2.8 milyon lot satıcılı. Mexa 300 bin lot almış. Bankof 1.4 milyon lot satmış. Dof Robotiğe bakıyoruz. 2 milyon lot alıcılı, 970 bin lot satıcılı. Bankof 1.4 milyon almış. Satan yatırım finansman 1.4 milyon satmış. Gün böyle devam ediyor arkadaşlar. Kendinize bir son 3 ay mühendislik aldım. 32 milyon 428 bin lotla devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.